Şimdi mantar soteleyeceksin biliyorum ama mantar nasıl temizlenir diye anlattığın zamanki fikir, bilgi aklımda. Suyla fazla temas ettirme, sünger gibi emer. E şimdi sotelerken de büyük ihtimalle ona uygun bir püf noktası söyleyeceksin değil mi? Ne yapacağız? Mesela cayır cayır yanıyor bu tava.
Öyle de öyle de denebilir. Ee, şimdi bunun yapısının sünger, süngersi olduğunu ve içinde e, su barındırdığını söyledik. Ve suda bekletirsek daha çok çekeceğini.
Hı.
Bu suyu tavanın içinde bu mantar eninde sonunda salacak. Salmaması için olabildiğince kızgın tavaya ve yağ atmamız gerekiyor.
Hı. Önce tavayı kızdıracağız, sonra yağı kızdıracağız.
Evet.
Bayağı ısındı çünkü tavamızda.
Bizim tava yeterince ısındı. İçine sadece e, soteleyecek kadar yağımızı ilave ediyoruz.
Hı. Hepsini koyacağız değil mi mantarları?
Mantarların hepsini koyabiliriz. Mantarları dilimliyoruz. Tabi dilimlerken şöyle bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor aynı zamanda. Mantar e, aynen patlıcanda olduğu gibi e, piştikçe küçülen bir yapıya sahip. Dolayısıyla eğer mantarı farklı bir amaçla kullanacaksak daha büyük yapmak gibi, yani daha büyük parçalı bir yemekte gözükmesini istediğimiz durumlarda o zaman iki, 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 iki misli büyük kesmemiz gerekiyor.
Hı hı. İki misli büyük mü keseceğiz o zaman? Bu bayağı kızdı. Nereden anlıyorum? Yağın şeyi, akışkanlığı değişti. Yani şu anki parçalar sotelendiği zaman yarı yarıya düşecek büyüklükleri. O mu?
Evet.
Usta burada sarımsak da var ve mantar deyince aklıma ilk gelen şey sarımsak.
Sarımsak yüksek ısıda yandığı için sarımsağı daha sonra üzerine ilave edebiliriz isteğe bağlı olarak.
Hı, kızartırken koymuyoruz ama. Peki. Yeterli midir o?
Yeterli. E, tavada yeterince e, ısındı içindeki yağla birlikte.
Altını aç. Hı hı.
Altı tamamen açık mı diye bakıyorum. Açık.
Açıyorum. Tamamen mi açıyorum?
İçine mantarları koyuyoruz. Tabii bu kadar kızgın bir tavaya mantar atmanın bir dezavantajı var. O da ısı çok yüksek olduğu için mantar karıştırmazsak eğer yanacak.
Yanar.
Dolayısıyla soteleme tekniğini biliyorsak soteleyebiliriz.
Kısıyorum altını azıcık.
Lütfen. Onun dışında sotelemek istemiyorsak e, spatula yardımıyla da hızlıca karıştırırsak eğer mantar yanmayacağı için yüksek ısıyla da olabildiğince suyunu altını açalım.
Hı. Açtım.
Olabildiğince suyunu az salacaktır.
Hı hı.
Evet, minnacık oldu. Koyduğumuzun neredeyse yarısı.
Evet. Ve içinde çok fazla su yok. Sadece içine koyduğumuz yağla minimum miktarda su saldı mantarlar.
Dolayısıyla böyle yaparsak eğer, yani ısının düşmesine izin vermeyeceğiz. Mantarın yanmasına da izin vermeyeceğiz. O zaman lastik gibi olmayacak bu. Kıvamında kıtır mantar.
Evet.
Heh. Sanırım birçok hanım bunu öğrenecek bu video ile beraber. Çünkü su çektiğini ve düşük ısıda da bunu tekrar salarak lastiğe ve minnacık küçük parçalara dönüştüğünü ben bilmiyordum. Öğrenmiş oldum. Ne kadar kavuracağız böyle?
Fazla değil. beş dakika bir mantar için yeterlidir. Zaten çok çabuk, e, çok çabuk, e, pişebilen bir, e, yapıya sahip.
Hmm.